Müslüman yılbaşını neden kutlamamalıdır? Bu konuda farklı görüşler olsa da özetle şunlardan bahsedebiliriz. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde diyor ki, kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Bu konudaki asıl sakınca ise yılbaşının Noel yani Hristiyanların bayramı olarak kutlanmasıdır. Bununla beraber İslami açıdan bakıldığında iki adet bayram vardır. Bunlar Ramazan bayramı ve Kurban bayramıdır. Başka kültürlere ait bayramların sahiplenilmesi ve onların önemsenmesi kendimize ait bayramların gölgede kalmasına, hatta bir nevi artık eski önemini yitirmesine sebebiyet verebilir. Bu bizim açımızdan her ne kadar imkansız gibi görünse de bizden sonraki yetişen nesilde çok farklı olabilir. Bunun dışında özellikle yılbaşı gecelerinde dinimizce haram sayılan ve zararlı olan alışkanlıklar, alkol tüketimi, şans oyunları ve ölçüsüz eğlence sayılabilir. Dinimiz olan İslam'da zaman çok değerlidir. Yılbaşı gibi kutlamalar veya bu tarz eğlenceler zamanın israf edilmesi ve boşa geçirilmesidir. Bunun yerine insanlara daha faydalı, topluma ya da kendimize daha faydalı işlerle meşgul olarak günümüzü geçirmeli ve inancımızın gereği gibi yaşama gayreti içerisinde olmalıyız. Birçoğumuzun da malumu olduğu üzere bu tür yılbaşı eğlencelerinde aşırı derecede israf görülmektedir. İsraf da dinimizin bizlere yasakladığı kavramlardan bir tanesidir. Bir Müslüman her ne kadar niyetinin Hristiyan bayramı kutlamak değil de eğlenmek olduğunu dile getirse de böyle bir durum o insanı o güne has eğlencelere katılmasına ya da İslam'ın gereklerinden uzak bir yaşantı içerisinde olmasına sebebiyet vermemelidir. Sonuç olarak biz Müslümanlar yılbaşını kutlamayarak dini ve kültürel değerlerimizi korurken Aynı zamanda İslam'ın emir ve yasaklarına da elimizden geldiğince riayet etmeye çalışırız. Dilim döndüğünce bu konunun özet bir şekilde İslam'a uygunluğunu ve bir Müslüman açısından nasıl değerlendirilmesi gerektiğini dile getirmeye çalıştım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.